Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere herkesin severek izlediği Son Yaz dizisinden Akgün ve Yağmur'un romantik aşk dolu görüntülerinden klip yaptım. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de Son Yaz dizisini ve Akgün'le Yağmur'u seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bu tip videoların devamı için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Son Yaz dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler benim kanalımda. Bu yüzden kanalımı izlemeye devam edin. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.